Merhabalar, sektöre 1991 yılında başladım. 91 yılından 2001 yılına kadar devam eden bir sürecimiz vardı. Bu süreçte yeterli tecrübemize ulaştık ve iş yerimizi kurmaya karar verdik. 2001 yılından bu tarafa gerek çelik sektörü, gerek beton sektörü buralarda hizmet verdik. Oval çatıyı 2 yıl önce araştırmaya başladık. Oval çatının geçmişi 1900 yılların başlarında Amerikalılar tarafından bulunuyor, keşfediliyor, bu geliştiriliyor. Bizim ülkemize ise 1960'lı yıllarda, 55'li yıllarda giriyor. Bunu askeriyeler talep ediyor. Mühimmat deposudur, askeriyede uçak hangarları vesaire bu tarz yerlerde hizmet almış bir ülke. Bu keşfedilmeye müsait bir iş öncelikle. Biz bunu daha çok tarımda nasıl kullanabiliriz, tarımdaki çiftçilere nasıl hizmet sağlarız diye araştırdık. 2 yıl önce başladık bu araştırmaya ve çok faydalı olacağına inandığımız için bu sistemi getirmeye karar verdik. Oval çatıyı talep eden müşterilerimiz öncelikle bizimle bir iletişime geçiyor. Bize taleplerini iletiyor. Biz talep doğrultusunda mühendis arkadaşlarımız, 2 adet mühendisimiz var. Bu mühendis arkadaşlar bunların projelendiriyor. Binanın temelinden başlayarak temel çalışması, duvar çalışması, bunların gerekli yükleri hesaplanarak bunun en sonunda oval çatı ayrıca bir hesaplanarak ne kadar yük taşıyacak, kar yüküne ne kadar dayanıklı, rüzgar yüküne ne kadar dayanıklı, bunlar ayrıyeten bir mühendislik çalışmasıyla hesaplanıyor. Statik çalışmalar illaki yapılıyor bunun ve üst düzeyde yapılıyor. Yani bu kurtarıyor diye düşük tutulmuyor. En üst seviye neyse bundan hesaplanarak yola çıkılıyor. Burada da sacımızın kalınlığı, güçlendirme bükümlerinin artırılması Burada başlıyor olay. Biz projelendirdikten sonra faaliyetimiz temel ekibinin, profesyonel bir temel ekibinin şantiyeye gelip yerini belirledikten sonra temelini oluşturma aşaması. Arkasından duvar ekibimiz giriyor. Bunların hepsi ayrı bir ekipler. Kendi bünyemizde bulunuyor. Hepsi kendi işini yapıyor. Temel ekibi, duvar ekibi, duvar bittikten sonra oval çatı ekibi önceden bir hazırlık yapıyor. Zira duvarın içine oval için bir mesnetler yerleştirilmesi gerekiyor ki bunun rüzgara ve kara dayanıklı olması gerekiyor. Bunun için duvar bittikten sonra bizim oval ekibimiz giriyor. Oval ekibi ne yapıyor? Şantiyemize makinamızı getiriyor. Rol form hattı olan bir makinamızı bir tır eşliğinde buraya geliyor. Burada şantiyede imalat, montaj, üretim hepsi burada yapılıyor. Yerinde yapılıyor. Önceden bir imalat yapalım, buraya getirelim, böyle bir olayımız burada yok. Bunun en büyük avantajı da her şey alanen müşterilerimizin gözünün önünde yapılıyor. Yani burada işte incedir, kalındır vesaire değil. Tamamen müşterimizle, halkla iç içe yapıyoruz bunu. Beraber yapıyoruz. Bu projelerde yandan kapı olur mu sorusu bize çok geliyor. Biz bunu özellikle göstermemizin sebebi yandan da kapı yapılabiliyor. Kapı yapmamız için duvar yüksekliğinin belli bir oranda olması gerekiyor. Örneğin 2,5 metre bir duvara yandan kapıyı yapmak çok zorlanırız. 4 metre duvar yüksek kapıyı çok rahat yapabiliyoruz. 4 metre yapmamızın sebebi hububatı daha fazla koyması. 2,5 metre yaparsak hububatın daha az konulur. Damperlerin rahat kaldırabilmesi için duvar yüksekliğiyle oynuyoruz. Örneğin 2,5 ya da 4 metre. Proje eğer dar bir proje olursa, küçük bir proje olursa biz bunlara daha çok yükseklik kazansın diye 4 metrede bırakıyoruz. Eğer projemiz genişse zaten oval yüksekliği çok geniş olacak, yüksek olacağı için biz 2,5 metre yani 2 kat dediğimiz duvar yüksekliğimiz var. 3 kat dediğimiz duvar yüksekliği 4 metreye tekabül eder.
Oval çatının montaj aşaması duvarın içine koymuş olduğumuz, daha önceden koymuş olduğumuz duvar dökülürken bir mesnet dediğimiz olay, mühendislerimizin hazırladığı detayları duvarın içine yerleştiriyoruz. Oval çatı yerde üretilip birleştikten sonra vinç yardımıyla direkt kaldırıp üstüne monte ediliyor. Bunlar metrik 14 dediğimiz vidalarla sabitleme yapılıyor. Eğer depomuz büyükse, uzunsa tek cepheden giriş çiftçiyi biraz zorlayabiliyor. Ortadan bir kapı yapıp sağını solunu her iki tarafını da kullansın diye yandan kapı yapıyoruz. Normalde oval çatıda yandan kapı yapma olayı çok zordur. Hiç denenmemiş bir şey. Biz bunu ilk defa denedik. Yeşiller olarak biz bunu denedik ve yaptık. Başarılı oldu, başarılı sonucu aldık. Şimdi çiftçi dostlarımızın bizden talebi hep şuydu. Ben damperi içinde kaldıramıyorum. Yani hububatı getirdi, damperi boşaltacak. Damper yukarıdaki çeliklere takılıyor. Biz bunu ne yapacağız? Önceki yapılarda duvar yüksekliği 7 metre, 8 metre bile yapsak yine de damper takılıyordu. Ovaldeki özellik altında herhangi bir çelik donatısı olmadan sacın getirdiğimiz levhanın kendi kendini güçlendirmesiyle zaten ortaya çıkıyor bu. Altında dediğim gibi herhangi bir çelik donatısı yok. Dampere takılma gibi riski de yok. Avantajları bir kere içeride en büyük sorunları, çiftçi dostlarımızın en büyük sorunu güvercin ve kuştu. Bunlar çelik donatılarda konaklama yapıyorlardı ve sürekli alt tarafı batırma ve pisleme olayı vardı. Bunun özelliği hiçbir şekilde güvercin ya da kuşların içeride konaklama imkanı yok. Hava şartlarıyla ilgili yaptığımız depo, oval depo yüksek bir hacme sahip olduğu için, oval olarak yüksek bir hacme sahip olduğu için içeride hava sirkülasyonu çok rahat dolaşıyor. En büyük sorunumuz zaten terlemeydi. Hububatta işte nemalanma vesaire bu terlemelerdi. Bunu ortadan kaldırıyor. Kışın işte gerek soğuğu olabildiğince kırıyor. Yazında sıcağı olduğu gibi içeriye vermiyor. Normal depolarda, normal üretimlerde örneğin ince bir malzemeden yapıldığı için sıcağı olduğu gibi içeriye veriyordu. Şimdi bu mevcutun 3 katı kalınlıkta bir üründür. Sıcağı direkt içeriye vermiyor.
Biz bunu şu an için ilk etapta Konya'da yapıyoruz. Konya ve ilçelerinde, köylerinde yapıyoruz. Şu anda Altınekin Kızboğan burası. Fikret Gözel Bey'in deposu. Talepler geliyor şehir dışından, işte yakın iller, ilçeler, buralardan da talep geliyor. İlla ki buralarda yetişeceğiz. Aksaray, Karaman, Ankara, Eskişehir, bunun gibi illerden bize şu anda yoğun bir talep geliyor. Şimdi depolarda bunun bir güçlü olması, bir de ekonomik olması. Bu önemli bir nokta. Evet, ekonomik yapıyoruz diye bunun gücünden asla taviz verilmiyor. Sonuçta bir mühendislik çalışması var. Hep statik analizler var, projelendirme var. Yani projesiz zaten bu işi yapma şansımız bizim kesinlikle yok. Burada ekonomik olarak belli bir ölçüleri, örneğin 15 metre ile 18 metre arasındaki bir ölçüyü biz halkımıza ekonomik olarak adlandırdık. Bu bizim belirlediğimiz ölçülerin dışına çıktığımız zaman bu sistem 35 metreye kadar açılabilen bir sistem genişlik olarak. Ama şu anda en ekonomik sistem, eğer bir tasarruf edeceksek, bir ekonomik kazanç elde edeceksek biz dostlarımıza bunu 15 ve 18 arasına sınırlandırdık. En ekonomik sistem budur. Uzunlukta herhangi bir sorun yok. 60 metre yaptığımız var, 72 metre yaptığımız var, 80 metre yaptıklarımız var. Bunun yanında 25 metre yaptıklarımız da var. Ama proje küçüldükçe ekonomikliği kaybolur. Büyüdükçe ekonomikliği, uzunluk olarak büyüdükçe ekonomik olmaya başlar. Ovalde yan kapı yapma şansı çok fazla yok. Ciddi bir çaba sarf etmek gerekiyor. Bununla ilgili statik hesaplar yapılması gerekiyor. İyi bir çizim yapılarak oturtmamız gerekiyor. Normalde yapılmaz deyip yandan kapıyı istenmiyor. Ama yandan kapı her yerde önden olacak diye bir durum yok. Yerimiz ona göredir. Arazimiz vesairemiz hep ona göredir. Ya da depomuz çok büyüktür. Ortadan kapı vermemiz gerekiyor. Bu imkansız deyip proje ötelemelerine hiç gerek yok. Biz bunu istenilen her yere kapıyı bırakabiliyoruz. Pencere, havalandırma, aydınlatma, bunun gibi zaten fanımız var. Bir havalandırma için fan takıyoruz. Güzel içerinin havasını boşaltıyor. Aydınlatma olarak pencere bırakabiliyoruz. Sayısını, ebatını tabii ki müşterimiz belirleyecek. Biz onlara yardımcı olacağız bu konuda.
Evet, müşterimiz bize ulaştıktan sonra mühendislerimiz çalışmaya başlıyor. Hemen projelendiriliyor. Projelendirme aşamasından sonra onlara taahhüt ettiğimiz günde temel ekibi, duvar ekibi, arkasından oval ekibi, boya ekibi en son komple boyanıp burayı teslim etmiş oluyoruz. Bu zaman da yaklaşık projelerin ebatına göre değişmekle beraber 5, en fazla 5 iş günü. İmalat, montaj, oval için söylüyorum. Anahtar teslim projede de en fazla 15 iş günü. Yeşiller Grup bir Konya firmasıdır. Öncelikle yerli bir firma. Üretimlerimizin tamamı da yerli. Yeşiller Grup Konya Merkez Fatih Demirciler Sanayi'nde iş yerimiz, ekiplerimiz hepsi oradalar. Bizi Konya'da bulabilirler.
Konya Altınekin ilçesi Oğuzeli kasabası Kızboğan Yaylası'ndan Fikret Güzel ismim. Çocukluktan beri çiftçilikte iştirak ediyoruz. Pancar, buğday, arpa, son 5 yılda mısır, ayçiçeği bu üründe yelpazesinde ekip dikiyoruz. Bu yokken dışarılarda, rezil şartlarda, doğa ile iç içe, bunun rüzgarı, çamuru, kış şartlarında bu ürünü çıkarıp satmak hepsi sorundu. Bir ay ben bu işin fizibilitesini yaptım maliyet konusunda. Maliyetler geçen yıllara nazaran 4 kat arttı. Biz Hüseyin Bey'le karşılaştık. %40'a yakın bir diğer yatay silolarda bu işte bir ekonomiklik gördüm. Kendisinin işçiliği 10 numara üzerinden 11 diyebilirim. İlkin geldiler, bir araziye baktılar. Araziden sonra bir tesviye yapıldı. Sonra ilk temele 4 gün tesviyesine uğraştık. 4 gün sadece, yani daha temele hiç başlanmadı. Ondan sonra temel betonu döküldü. Daha sonra duvarlar, akabinde de çatı, ondan sonra iç saha betonu, kapısı ve diğer şeyleri bitti. 40'a dıştan dışa 17. Yükseklik kendim elimle bizzat ölçtüm 11 metre.
Burayı ürettiklerimizi depolama, doğanın olaylarından korumak gibi, yani rüzgar, yağmur, onlar için bulunmaz bir yatırım. Artı tarım aletlerimizi, yani dünya çiftçisiz olmazsa bir çiftçi de deposuz olmaz. Son 3 yılda korona artı Ukrayna krizi üretmenin daha ehemmiyet gerektirdiğini, depolamanın, durdurmanın daha iyi olduğunu gösteriyor bize. Daha önemli olduğunu gördük. Yoksa Odessa Limanı'na gözlerimiz çok bakar. Buraya tarım aletlerimizi koyacağız, muhafaza edeceğiz. Dışarıda eskiyip yıpranmasın diye birinci öncelik o. Artı tarım ürünlerini depolayacağız. Yani başka meslektaşlarıma her gördüğüme tavsiye ediyorum ben. Yani zaman açısından, sağlamlık açısından mesela kış şartlarında diğer çatılarda kar birikir, herkes çatıya çıkar. Kayıp düşecek riski var. Artı burada hiç çökme vesaire öyle şeyler yok. Sadece yağan ya inini ürecek, tamam, hiçbir şey yok yani. Yeşiller Grup Hüseyin Bey'e ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Sorunsuz bir iş çıkarttı. Yani hiç gözümüz arkamızda kalmadı. Dört dörtlük bir iş çıkardı. Kendisine teşekkür ediyorum. Yapacak arkadaşlara da meslektaşlarıma da tavsiye ederim.